Hepinize selam. Aga bugün bu BeamNG'deki çalışan sub modunu kurmayı göstereceğim. Bu adamın Discord'a geliyoruz baba. Buradan bu. Sonra bunu indiriyoruz. Bunu indiriyoruz. Discord'da bu linkleri de koyarım açıklamaya. Evet, bu siteye geliyoruz baba. Buradan Windows indiriyoruz. Zaten 2 dakikada iniyor. 1,5 megabayt değil amına koyayım. Şurada ilk bunu bir şey yapın baba, rahat rahat. Şuradan bir unzip yapın bunu. Buraya geldikten sonra bak burada setup var. Anlıyorsunuzdur o kadar. 4 bit sistem. Bunu kuruyorum. Buradan açıyorum bunu. Buradan install driver diyorsun. O yapıyor kendince bir şeyler. Ondan sonra yeniden başlatıyorsun, geliyorsun bilgisayara. Ondan sonra hocam açtık, bak burada ses düzeyi karıştırıcısı. Buradan geldik. Bu hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız cable input yapıyorsunuz baba buna. Buraya geliyorsunuz, buraya da cable output yapıyorsunuz. Sonra çok önemli bir adım kaldı. Buradan denetim masası, donanım ses, ses. Buradan kayıta geliyorsunuz baba. Bu cable output zımbırtısı var burada. Bunu özellikler deyip buradan bu aygıtı dinle diyorsun. Bunu açmazsan baba oyun içinde şarkı çalar. Basmaz oynar da sana ses bir bokum gelmez. Bunu açıyorum buradan. Sonra kapattık kapattık. Başka bir şey varsa baba gel sor. Discord'dan DM'den unutmuş olabilirim. Baba başka şimdi oyunu açalım ama oyun yan ekranda açılacak. Bir dakika reis. Baba şimdi şey göstermeyi unutmuşum, bekle. Dur, bunu buradan açmıyoruz. Yüzde appdata yüzdeye giriyorsunuz. Buradan appdata değil local'a geliyorsunuz. BeamNG Drive sürümü seçiyorsunuz baba, mods. Mods'un içine bak, şu BBC Stereo mod olacak. Ama bu ilk geldiğinde bir zip'in içinde oluyor baba. Onu sağa tıklıyorsun. Unzip yapıyorsun. Yani zip'ten çıkarıyorsun baba. Atıyorsun bak buraya mods'un içine. Bunu oyun içinden de erişirsin, böyle de erişirsin. İstediğin gibi yap. O şekil. Ekstra addon paketleri oluyor. Bak mesela E36 addon kurmuşuz. Onu da buraya atıyorsun. Kendi geliyor. Başka bir şey yapmana gerek yok. Bu kadar yaptık. Hemen hızlısından giriyoruz.
Discord sunucusunda adamların yaptığı böyle ekstra modlara, carta curta modlar var bak. Bu aganın modları indirebilirsiniz. Allah 36'ya falan yapmış, kıyak duruyor yani. Onda da gösteririm isterseniz. Bak reis bunda var, bak görüyorsunuz. Arka koltuk var. Böyle front seat, şunu sök amına koyayım. Bununla işimiz yok. Rear seats. Geliyorsunuz baba buraya. Bak burada bir ton var, görüyorsun. Buradan neyi alalım? Glass top single. Al amına koyayım. Submod controller var. Onu da indiriyorsunuz. Attın içinden masa üstüne. Bunu açıyoruz baba burada. Bak böyle bir zımbırtı geliyor. Bir de bir tane CMD açılıyor baba, korkmayın. Şimdi bak buradan ananı sikeyim, burada bozulmuştur. Cable output. Yanlış hatırlamıyorsam hemen bir kontrol edelim. Aynen bak buradan şarkı açınca o böyle burada sik sik oynayacak. Şimdi bunu yan ekrana aldık, bunu da yan ekrana aldık, oyuna geldik. Bu ne oğlum, tıfıl bir şey. Bak baba çalışıyor, görüyor musun? Dur şimdi reis, şarkıyı kapatak da yani başımız şişmesin. Buradan bak sub gain açıyorum bunu baba, kafana göre ayarla. Bass gain var, bunu da açınca baba bak böyle bir şeyler oluyor, anladın? Geliyorsun buradan. Bak şimdi açıyorum şarkıyı, izle.
Stop it from shining through.
Amını şarkısını sikeyim ha böylele. İçinde oturuyoruz biraz ama onu ayarlayamamışlar bak. Ananı sikeyim bak. Şimdi diyelim ki oradan açtınız ettiniz, size yetmedi baba. Geliyorsunuz buradan. Bak burada sub volume var. Şimdi bunu fulllemeyin de araba dağılır amına koyayım. Şöyle götümden sallamasyon yaptım. Şarkıyı da sevmedim. Böyle şimdi izleyin baba. Ananı sikeyim. Bak bak baba bak, araba yamuldu amına koyayım. Oh. Direksiyon setim titriyor amına koyayım, dur. Görüyorum baba, çalışıyor işte mod amına koyayım, hadi.